Masal orada ne var? Masal. Ne var orada? Nerede? Hani ne yapıyor? Oo! Çok güzel. Çok güzel. Kaplan. Masal gördün mü aslanları? Bak bak ne güzel uyuyorlar.
Uyan! Kaplan!
Varr. Heh, Cavitcan da içindeki kaplanı çıkarttı. Çok güzeller. Hani efendim. Heh. Masal puma varmış burada. Nerede? Pumayı bulalım. Görebiliyor musunuz nerede? Aha çıktı. Bak gel gel geliyor. Gördün mü? Masal geldi.
Uma buraya.
Geldi, çok tatlıymış.
Merhaba.
Masal gördün mü?
Dikkat et, dikkat.
Deve kuşu o değil mi? Yavru deve kuşu.
Gagalar gagalar dikkat et Masal.
Masal gördün mü?
Zaten burası son. Geri döneceğiz.
Evet bak bak ayıya bak. Masal çok tatlı, hop saklandı. Bir tane de içeride var. İçerideler. Çıkamadılar Masal. Evet devam ediyoruz. Bitmiş. Şuralarda da bir şeyler var. Orada bitiyor mu? Heh, bitiyor. Hadi yavaşça, hızlıca koşmayın, korkmasın. Yavaşça gidelim, sevelim. Hadi bakalım. Masal çok tatlı değil mi? Hop gitti. Sevdin mi Masal? Çok güzel değil mi?
Hadi arkadaşlar.
Haydi gidiyoruz. Gençler deve kuşu peşinizde. Geliyor. Masal gördün mü? Çok tatlı. Şşt, Ceylan. Şimdi nereye gidiyoruz Masalcığım?
Ata binmeye.
Ata var daha kızım binmeye. Haydi devam edelim. Masal, bir aslan miyav dedi şarkısını söylesene.
Bir saat, bir
Küçük fare kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pır uçuverdi. Uyan uyan. Aslan da diyor ki hadi gidin uyuyayım, hadi gidin uyuyayım. Masal nerelere çıkıyorsun Masal? Ne yapıyorsun?